Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir frikik challenge'a karşınızdayız. Bunu da Serdar'la beraber yapacağız. Kardeşim öncelikle hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Hacım ben Parma'yı aldım çünkü tabii ta- transfer güncellemeleri olacak. Eylül ayında herhalde yeni oyunla beraber güncelleme olur bilemiyoruz ama transfer dönemi başladı. Çok heyecanlı zamanlar olacak ve ilk bombaları Trabzonspor patlattı ki Gervinho'yu aldı Serdar. Benim çok hoşuma giden, daha da hani otuz iki otuz üç yaşında olmasına rağmen Türkiye'de bence çok rahat iş yapabilecek kapasitede bir oyuncu. Hızlı, teknik bir oyuncu. Ee, ve daha net açıklanmasa da yüzde doksan dokuz Salih Uçan Beşiktaş'ta oynayacak. üç yıl boyunca bir anlaşma yapmış olacak. Ve Salih Uçan da Serdar Alanyaspor'da şu anda olduğu için e, bir GERVİNHO Salih Uçan e, frikik Challenge yapmış olacak. Serdar kısa e, noktadan atamadıkları için e, önerim orta sahadan bir frikik Challenge yapalım yay içerisinden. Kalecileri de ceza sahası dışına çıkarmış oluruz. En azından böylelikle e, oyuncuları test etmiş oluruz.
Zaten şey yani öyle daha keyifli oluyor.
Aynen. E, güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar öncelikle. E, ve bu tarz videoların devamı için pes yani ve PES Türkiye kanallarına da abone olmayı unutmayın diyelim. Haydi videoya geçelim. İlk free kick orta saha içerisinden Gervinho'yla kaleci çıktı yaya kadar. GERVİNHO bir sıfır.
Vay arkadaş.
Bu arada Serdar oyun birden durdu, sonra hızlandı ama şu an yerine geldi.
That's a sign of things to come. He can make himself unplayable here.
Anlık herhalde internet sıkıntısı olabiliyor.
On some occasions, when star players really mean business, the entertainment value rockets, and we could be in for a treat after such a
bir sıfır öndeyiz. Serdar, e, hani böyle aralarda da golleri izlerken yorumlarını merak ediyorum açıkçası GERVİNHO hakkında.
Bence eee, ligi sallar.
stunning opening.
Yani Serdar bana bana da öyle geliyor.
Yani lige fazla.
A beauty.
Lille'de parladı. Lille'den e, transferi seksen milyon euroya oldu Serdar.
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole career.
Arsenal'da biliyorsun. Yanlış hatırlamıyorumdur inşallah. E, daha sonrasında kariyeri öyle e, değişti ama bence bu ligde çok çok net iş yapacak bir isimden bahsediyoruz.
on üzerinden hep yedilik oynadı ama gittiği takımlarda.
Trabzonspor.
Yani kötü de değildi yani.
Tabii canım, hiçbir zaman hani yedek kalmadı. Hani tabii son zamanlarda büyük takımlarda oynamakta zorlandı ama e, parmak küme düştü bu arada Serdar. Sözleşmesi de bitiyordu.
Hı hı.
Ama tek başına GERVİNHO da ne yapabilir? Kardım.
Biraz riskli atacağım. Biraz risk.
Çektim kaleciyi geri. Acı ne riski ya.
Oo.
Salih'e bak.
Goal! About as smooth as it
Salih.
Hacım ben
Saçları aynı yapmışlar değil mi?
Well, it certainly livened things up a bit.
saçları aynı ama kaşları kalın.
That next goal now is absolutely crucial.
<laughs>
Bu ne abi ya? Anasını satayım. Böyle şey saç mı olur? Salih'in saçları böyle mi ya? Yemin ediyorum Yasin, benim Galatasaray ikonlarını yaptım ya.
Oh, that is a bit special. But there's an awful lot that can go wrong from that range.
iki bin Galatasaray'ı,
Evet.
How good was that?
e, iki bin sekiz Fenerbahçe'yi ben daha çok benzettim oyunculara. Bu ne abi?
Hacı hakikaten mesela Hasan Şaş çok iyi yapmış.
Yani hani yapabileceğimizin en iyisi. Çünkü fotoğraflarına bakıp yapmaya çalışıyorum. Bir de e, P C'deki gibi değil abi. P C'de bütün oyun şeyleriyle oynayıp tam yüzünü oturtabiliyorsun da konsolda yok ki.
Yüzleri var herhalde değil mi? GERVİNHO. Kaleci çıktı. GERVİNHO.
Off the
Ana!
<laughs>
İstesen atamazsın ha.
Geçme şansı Salih'le.
Kaleciyi çıkardım.
O zaman bu gol tüm sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Bu ne bu abi?
It's in!
Bu arada Serdar, Salih de
Salih.
Done it! It was coming!
teknik bir çocuk şimdi Allah için.
They have their reward!
Fena.
Ee, hani bakma genç yaşta Fenerbahçe'de forma buldu, şans buldu. Ee, ama çok da fazla hani e, üzerinde durmadı.
Dispatched expertly, nicely done.
Sonra bir Roma'ya gitti genç yaşta.
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole career.
Ama Sergen'in elinde tekrar kendini bulan bir Salih oldu. Ee, herhalde onun da etkisi var Serdar, e, Sergen'in Beşiktaş'a gelmesinde bu Salih Uçan'ın.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
Ben şöyle söyleyeyim. Belki Beşiktaşlar bana kızacak. Ee, Adem Ljajic çok iyi bir oyuncu. Ama ben Adem Ljajic'le orada ben forma savaşı bile vereceğini düşünüyorum o mevkiyi. Salih yabana atılacak bir adam değil.
Kesinlikle.
Alanyaspor.
GERVİNHO. iki bir gerideyiz ama toparlamamız lazım. Bu ne be?
Keeper is right behind it.
Gervinho'yu da biraz övdük.
Gervinho.
Yasin çok net bir şey söyleyeyim mi? Bunu da atarsam büyük ihtimal iş biter.
Söyle. İş biter. Net.
Ağzımızı açtı ki.
Aa!
That's off target. The moans and groans are predictable. He felt compelled to try.
Abi bir döndürüyor bir döndürmüyor.
Direğin dibinden dışarı gitti Salih.
Salih sen de.
Acaba haydi artık GERVİNHO.
Bu girer.
He scored!
GERVİNHO. iki iki yaptık.
This is a terrific show of resilience and spirit.
Salih Uçan.
I love to see a team roll up
GERVİNHO denince aklına
GERVİNHO.
their way back.
bir fotoğraf karesi geliyorsa, gelirse
Superb.
Hı.
hangi fotoğraf karesi gelir?
And he's produced a beauty.
Hacı yani Lille'den sonraki transfer dönemindeki, yani fotoğraf karesi derken başarı olarak mı söylüyorsun yoksa
Look, there's an awful lot that can go wrong from that range. How good was that?
Ya hayır yani ne ya
fiziksel bir durum olarak?
And an eye now for the hat-trick.
GERVİNHO dendi. İlk kaf gözüne ne mesela saçı gelir bilmem nesi.
Direkt kafasındaki bant, saç bandı gelir aklıma benim.
Anladım. Benim mesela sümkürdüğü bir fotoğraf var.
Hiç hatırlamıyorum.
Biliyor musun Gervinho'nu?
Hatırlamıyorum hiç.
Onu sana Instagram'dan atacağım. Bu arada takipçiler muhakkak biliyor.
Şey, Gervinho'dan soğur muyum yani?
Ee, Gervinho'nun hayatında bir insanın o kadar nasıl sümük çıkarabildiğinin bir e, şeyidir bu yani.
So all square and not for the first
Kanıtı.
Asla kimse çıkaramaz.
time. Well, there's...
Salih, önemini biliyorsun kardeşim. O yüzden bizi sakın utandırma.
Direkt. Ah.
That is simply superb!
Evet, direkt girdi. <laughs>
<laughs> Salih Uçan.
Sumptuous finish, an absolute joy!
Serdar Roma'ya gitti ama çok genç yaştaydı.
Into the lead once more.
Tabii tecrübe de gerekiyor. Ee, hani çok da fırsat bulamadı.
Oh, that is a bit special.
Aslında çok teknik bir oyuncu Salih Uçan.
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole Career.
Bak şu an kafamda neler dönüyor biliyor musun?
Snuffles his third, and that earns him the
Ya ben
Ne diyorsun?
match ball.
bu ben bunu kazanacağım.
Oh, he's been unstoppable in this match.
Bu kesin net yani.
Every
Ben bu şeyi
Vay.
single time he's been in possession, he's looked a threat.
bit- bitirmem ya. Bu kesin bende de bir challenge mi yapalım diye düşünüyorum.
So we have a breakthrough.
Nasıl bir challenge ya?
Little doubt, it's a foul.
Yani mesela üç kere üst üste atan kazansın.
And he has shown him a yellow card.
Vay.
Sen bize at bakalım şunu bakalım nasıl atacaksın da bir duruma göre.
GERVİNHO. Nasıl atacağımı al gör Serdar Coşar.
Ya senin gibi kalecinin Allah cezasını vermesin ya. Serkan Kırıntılı değil mi dakika birde kırmızı kart gören
Oh, it really is a finish of the highest order.
Aa şey doğru, Konya maçıydı değil mi?
kaleci? Evet.
Konya'nın başı kalesindeyken.
Dispatched expertly, nicely done.
Konya'nın başındaydı evet.
Dışarıda <laughs> tutuyor topu.
Look, there's an awful lot that can go wrong from that position.
<laughs> Ey yarabbim ya. Ne
Ay,
How good was that?
bekliyorsun ki?
bu arada Serdar,
Hani bazen Yasin şey yapıyorlar ya. Bir dakikada Türkiye Ligi.
He's made it three. Quite a day at the office
değil mi?
İşte otuz saniyede işte ne bileyim Ozan Kabak gibi.
for him. That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent
Onlar mesela
Bu arada
and ruthless all game.
hakikaten çok güzel oluyor ya.
He just hasn't stopped working.
GERVİNHO'da bu saç bandı hani e, tabii ki yakışıyor ama hani saçlarında sıkıntı var Serdar.
Yok kafası peruk ki.
Gervinho'nun. Değil mi?
Ya salak mısın? <laughs>
Oğlum şu, şu açıdan söylüyorum. Ee, şimdi yani senin kafanın mesela yarısını saç yok öyle düşün Gervinho'da.
Evet alnı geniş.
This...
<laughs> Kaçtı.
Oh, great
Ya
Aslan kale.
save!
net bir şey söyleyeyim mi?
Now that
Bugüne
İçeri alıyordu az
some
kadarki
kalsın.
save.
orta saha
Well, that was just asking too much of
Challenge'lardaki.
e, free kick challenge'ların en iyi kurtarışıydı.
himself from there.
Kesin için öne geçme şansı. Bu challenge'ı kazandım diyen Serdar Coşar'ı halt etmek için bir fırsat var önümüzde. Ben vururken de kaleci neredeyse şey su içecekti kale içinden.
Tekrarla. Tekrarlayabilirsin. Yok ben vurdun sandım.
Geçti artık.
Hayır hayır al tekrarla.
Vurdun sandım. Yok canım olmadı. Kaleci sepe çıktı. Salih! Biraz da Serdar
Aa,
Right.
centilmenlik yaptı gibi geldi burada bana ama bilemiyorum.
Ah, look, his thinking was more audacious than his attempt.
atamadım. Bazen döndürüyor bazen döndürmüyor ya. Bence bunu crossbar challenge deneyelim bir kere de sonra.
Olabilir. Ama çok hala fırsat devam ederken. Var mısın GERVİNHO? Var mısın
Really well taken
Ben
GERVİNHO?
goal.
kırıntılıya bak ya.
And the game is well and truly turned on its head.
Öndeyiz. dört üç.
Sana bir seçenek sunuyorum.
Hı, bakalım.
And he's produced a beauty.
Ka- bir- Kaçta bitecek bu?
beş olan kazanır.
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole career.
Yani eşitiz şu anda yani. Bir ayrımcılık yok.
Four in the game.
Ha ben atarsam eşitiz yani.
He is the man.
Tabi tabi. Ya şimdi şöyle sen atarsan berabere sonra finale kalır.
Tamam ben atayım ondan sonra bir... Tamam.
GERVİNHO.
Abi Gervinho'nun yalnız topa geliş çok hoşuma gitti benim.
Kaleci. Kaleci kimdi bu arada ya? Alayının Marafonu muydu? Değil mi? Öyle hatırlıyorum sen.
Serkan Kırıntılı.
Ne Serkan mı?
Mı geçiyorsun sen ya?
S P.
Ne?
S P. Sere serpe yayıldı aldı. Hacı atarsam kazanıyorum.
Bir atta gerisini konuşuruz ya.
Al o zaman Serdar Coşar.
Oh, take it style.
Bana bir tane hak ver.
Hmm.
And
Direğe
Tamam mı?
there it is again.
vurdurursan sen mi kazanmış olacaksın?
It's quick
Dire hayır, direğe vurdurup gol atarsam
Bak direğe vurdur gol at.
ben kazanmış sayılırım.
Oh, that is a bit special.
Direğe vurdur gol at. Tamam mı?
Look, there's an awful lot that can go
Hı hı.
Hem kazanmış sayacağım seni hem de yemek ısmarlayacağım sana.
wrong from that range. How good was that?
Peki dondurma ısmarlasam yalar mısın dondurmayı?
How many more does he want?
Dondurma zaten yalanan bir şey.
Yalarsın. Tamam peki.
Kabul mü?
Kabul.
Kabul, kabul.
Yan direğe mi üst direğe mi vurdurayım?
Hiç fark etmez. Direkt sesini duyalım.
Peki. Direkt sesini duyacaksın.
Well, that has changed the giveaway.
Evet kardeşlerim, iddia büyük. Ve buyur kardeşim.
Hadi kaleciyi de oynatmıyorum. Ve kazanan çok değil, bir iki üç dakika geri sarın. Dedi
Dispatch it.
Bu golün tekrarını izlemek istiyorum ya.
ki zaten bunu ben kazanacağım da.
Oh, that was breathtaking.
Zaten bunu ben kazanacağım da diye bir cümle kurmuştun sanki Serdar.
He'll never hit another as well in his whole career.
Evet. Büyük konuşmamak lazım.
Ama GERVİNHO kazanan oldu.
Four again.
Bu arada iyi gitmiş.
He is the man.
Hani tam köşeye de vurabilirmiş.
Sıyırmış.
Yukarıda. Aslında tam ortaya vurmuşsun.
Evet.
Ama bu challenge'ın kazananı GERVİNHO arkadaşlar. Transferler geldikçe seri devam edecek. Hacım eline sağlık. Ee, güzel bir like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. bin like bekliyoruz bu videoya ki transfer olan oyuncularla seriye devam etmek için pes yani ve PES Türkiye kanallarına da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.